Evet arkadaşlar, yine bir su kaçağındayız. Problemimiz saat dönmesi. Boş sarfiyat. Saat nerede? Ona bakıyorum. <laughs> Heh. Evet. Saat olduğu gibi dönüyor. Şimdi bu kaçağımızı biz
Tuvaletin duvarından mı acaba? Yerden değil de belki.
bakalım.
Ben içeri bir bakayım, ondan sonra garanti.
Bu noktada bulduk. Şimdi sesini dinleteceğim. Bu pompasız sesi. Teksin Tesisat. Şimdi o tıkanıklığı açacağız. Ondan sonra altında da yine muhtemelen fare kemirmiş. Orayı açacağız. Teksin Tesisat. Evet arkadaşlar. Tıkanıklığımızın sebebi görüyorsunuz ki burada boru, yani şu noktada acayip bir şekilde fare tarafından kemirmiş. Tortular, pislikler burayı tıkamış. Şöyle. Yani. Evet. Bakın burası da yenik. Teksin Tesisat. Bu görüntüleri size göstermek istemezdim ama işimiz bu. İşimiz bu diyor. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Boruyu tamamen yemiş. Evet arkadaşlar. Boru tamamen gitmiş. Görüyorsunuz. Borunun alt tarafı yok.
Teşekkür edeceğim.
Arka tarafta muhtemelen duşun borusu. Orasını da yemişler. Ve ciddi manada bir su sesi geliyor, görüyorsunuz. O da muhtemelen bunun arkasında. Teksin Tesisat. Evet arkadaşlar, yoğun çalışma sonunda çıktık. Görüyorsunuz orada da yine bir fare intisi var. Teksin Tesisat. Buranın arkası banyomuz. Banyoyu da kırdık çünkü banyo tarafına daha yakında bu boru. Şimdi tamirini yapacağız. Evet, işlem tamam. Burası ilk gösterdiğimiz yerde. Buradan banyomuz, banyomuzun tıkanığı, tuvaletimiz, her şey bitti. Teksin Tesisat. Su kaçar Kamil arkadaş, şu anda saatimiz dönmüyor. Teksin Tesisat.